Kediler, bravo kediler. Bravo kediler, bravo. Kedi evinde 10 numarayız, 5 yıldızız. Her zamanki gibi PKK'lara karşı dimdik ayaktayız kediler. Bravo. İstediği kadar patlama olsun. İstediği kadar çatlama olsun. Onların istedikleri daha fazla korkuydu. Ki Milli İstihbarat Teşkilatı kaç tanesini önlemiştir de bu ne olduysa bir kere çıkıverdi aradan. 5-10 sene öncekiler gibi oldu. Ama 5-10 sene önceki gibi Türkiye değil. Hatta 90'lı yıllardaki gibi de değil. Onun için kediler bunun hesabı daha kolay sorulur. Gereken yapılır. Hiç merak etmeyin kediler. Allah kolaylık versin. Allah kalanlara sabır versin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bunların sonunu getireceğiz. Kazanan Türk İslam Birliği olacak. Bravo kediler. Bizim videolarında faydası olacak. Bizim yaptıklarımız boş değil. Örnek olacak. Örnek olduğu gibi zikir, ritüelde olmuş olacak. Onun için başımız dik, elimiz kolumuz bağlı değil, kuvvetli olacak. Yola devam. Bravo. Boşuna Cumhur İttifakı demedik. Bravo kediler, kuşlar, bitkiler ve köpek canlar. Oh yarasın.